Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Kıymetli Müslüman kardeşlerim. Bilindiği üzere bir genç hocamız var. Allame-i Cihan, alim, müçtehit. Güya tağutla ilgili ayet-i kerimeleri biz kendi hevamıza göre yorumluyormuşuz. Bakalım gerçekten de öyle mi? Attığı başlığa iyi bakın. Tağut iddiaları çöktü. Bunlar bu dünyada rahat bir şekilde konuşabiliyorlar. Allah'ın ayetlerini tahrif etmeye çalışıyorlar. Rahat bir şekilde hareket edebiliyorlar. Acaba Allah Azze ve Celle bunları hesaba çektiği zaman bunlar nasıl konuşacaklar? Bu şekilde rahat konuşabilecekler mi acaba? El-yevme nehtimu ala efvahihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yaksibun. Allah Azze ve Celle bu ayet-i kerimede Yasin suresi 5. sayfada biz o gün onların ağızlarını mühürleriz, elleri ve ayakları yaptıklarına şahitlik eder. Allah Azze ve Celle tüm Müslümanları bu halden muhafaza etsin. Bakalım o gün rahat bir şekilde konuşabilecekler mi? Videoya geçelim inşallah. Bakalım neler saçmalıyor. Ki her zamanki gibi.
Ve akaid imamlarımızın kullanmadığı şekilde nasıl çarpıtıldığını sizlere
Başa alalım inşallah.
Tağut konusunda ayetleri nasıl yorumladıklarını, tağutun Hazreti Peygamber, sahabe ve akaid imamlarımızın kullanmadığı şekilde nasıl çarpıtıldığını sizlere önceki videolarda aktarmaya çalıştım. Tağut geçen ayetleri, oynanan oyunları, siyasi meseleleri, Tevbe suresi 31. ayeti ve daha fazlasını ortaya koydum. Tabii ki kurmaya çalıştıkları tezgah bozulunca telaş yapıp saldırmaya başlıyorlar.
Tezgah derken acaba ne tezgahından bahsediyor? Bildiğimiz pazarda bulunan domates tezgahı mı acaba? Ben hiç hatırlamıyorum bizim öyle bir tezgah kurduğumuzu. Devam edelim.
Sözde bana cevap içeren videolar yapmaya veya var olan videoları bana cevapmış gibi yayınlıyorlar. Tağut bir kurgu değil, ayetlerde geçiyormuş. Zaten o ayetleri okuduk ve nasıl çarpıttığınızı ortaya koyduk. Hazreti Peygamber, sahabe ve itikat imamlarımız tağutu kelime-i tevhid olarak anladılar. Daha önce dedim ya, Kur'an'da, hadislerde ve müçtehit imamların hiçbirinde bir yöneticiyi tağut olarak nitelediğini göremezsiniz. Neymiş? Allahu Teala Firavun
Bir yöneticiye tağut sıfatı kullanılamazmış. Nisa suresi 60. ayette Allah Azze ve Celle Kab bin Eşref'e muhakeme olanlar hakkında ne dedi? Tağutu inkar etmeleri onlara emrolunduğu halde onun önünde muhakeme olmak istiyorlar. Şimdi Allah Azze ve Celle burada bu şahsa tağut demiştir.
Allahu Teala Firavun'a da tağut diyormuş. Nerede? Naziat suresi 17. ayette. İzheb ila firavune innehu daga. Allahu Teala Musa Aleyhisselam'a buyuruyor ya, Firavun'a git, o azdı. Bana diyor ki adam, Allah burada Firavun'a tağut diyor. Hayda, nerede geçiyor tağut?
Aslında bu videoda kendi kendine reddiye yapıyor. Ha, farkında mısınız? Videoyu iyi izleyin. Kendi kendine reddiye yapıyor. Şimdi tağa diyor. Haddini aştı, yani azgınlaştı. Allah Azze ve Celle Firavun için kullandığı tabir. Şimdi tağut kavramı, tağa, ikisi aynı kelime. Yani ikisi tağa kelimesi de tağut manasına gelir yani. Tağa da haddini aştı, azgınlaştı manasına gelir. Tağut kavramı da azgınlaştı, haddini aştı manasına gelir. Değişen bir şey yok yani.
Meğerse hani dedim ya daha önce, uyduruk bir tevhid meali yazmışlar. Kendi ideolojilerine göre meali tahrif ediyorlar. Oraya yazmışlar azdı, yani tağutlaştı. Halbuki müfessirlerin hiçbirisi buraya tağut notu düşmemiştir. Bu anlamı vermemiştir. İmam Mücahit rahmetullahi aleyh azmasından kasıt isyan etmesidir diyor. Yine İbn Kesir asi oldu diyor. Şevkani ey asa
İmam Mücahit'ten size bir nakil yapayım. İmam Mücahit rahimullah tağut hakkında şöyle der. İnsanların idarecisi konumunda bulunan, halkın kendisine danışıp işlerini hükme bağlanmasını istedikleri insan suretindeki şeytandır. Allah'ın kanunları dışında kendisine başvurulan insanların efendisidir. Kaynak Suyuti Ed-Darrul Mansur Cilt 2 sayfa 22.
ve tekebbera ve kefera ve tecebbera ve tecavezel hadde, yani asi oldu, kibirlendi, inkar etti, zorbalık yaptı ve haddini aştı diyor. İbnül Cevzi diyor ki ey cavezel hadde fil isyan, yani isyanda haddini aştı diyor. Yine İmam Kurtubi aynı ifadeleri tekrarlıyor. Müfessirler Firavun'a tağut nitelemesi yapmamıştır. Ama bunlar ne yapıyorlar? Oraya tağut kelimesini ekliyorlar. Niye? İşte ideolojiye uydurmak için. Ve aynı kafada olup orayı okuyanlar bunu mutlak hakikat zannediyor. Başka? Gelen
Şimdi bu şahıs hem hafız hem de Arapçası var.
Eğer biz ayetleri kendi hevamıza göre yorumluyorsak Allah Azze ve Celle bize lanet etsin, bize gün yüzü göstermesin. Eğer bunun dediği gibi değilse Allah Azze ve Celle buna lanet etsin, bunu hem dünyada hem ahirette süründürsün. Buna gereken cezayı versin. İnşallahu Teala. Allahümme amin.
İtirazlardan birisi de İmam-ı Mücahit rahmetullahi aleyhin Bakara 256. ayetindeki tefsirinde buyurduğu ifade. Demiş ki, tağut insan suretinde bir şeytandır. Davalaşmak için ona giderler. Tağut yani o şeytan onların hakimidir. Bazıları buraya yönetici diye parantez açmışlar. Halbuki yönetici ifadesi yok. Bak burada davaları çözen bir insandan bahsediyor diyor bazıları da. İmam Mücahit ne diyor? İnsan suretinde olan bir şeytan. Şeytan zaten tağutun tarifleri arasında var. Hazreti Ömer radıyallahu anh da tağut şeytandır diyor. Bunu zaten daha önce
Hazreti Ömer'in tağut şeytandır demesindeki zaten doğru söylemiştir. Çünkü tağutların başı şeytandır. Hazreti Ömer onu demek istemiştir yani. Ama tağut sadece şeytan değildir. Allah'ın indirdikleriyle hükmetmeyenler bu sınıfa girerler. Şeytan, kahin, sihirbaz vesaire.
söylemiştik. İbn Cerir Taberi 5-6 rivayet naklediyor, şeytandır diyor. Birkaç rivayetle kahindir diyor. Ve Ebu Cafer'den şöyle bir yorumu alıyor. Ebu Cafer, İbn Kayyım'da da geçen yorum bu. Ebu Cafer ise bir kıraat alimi. Yani kelimeyi dil yönünden değerlendiriyor. Allah'a karşı her azgınlık yapan tağuttur diyor. O bunu söylerken her azgın olarak gördüğümüzde tağut diyelim, ayeti de ona yorumlayalım demiyor. Tağut kelimesini bir kıraat alimi olarak öyle değerlendiriyor. Dolayısıyla bütün bunlar ayetlerde geçen tağut kelimesine Resulullah ve ashabının, müfessirlerin, müçtehit imamların ve akaid imamlarımızın Vehhabi Selefiler yani çağdaş hariciler gibi bir anlam yüklemediğini gösteriyor. Önceki videoları da seyrederseniz bunu açık bir şekilde anlarsınız inşallah. Tekrar tekrar söylüyoruz. Vehhabilik, çağdaş adıyla Selefilik veya Neo-Selefilik, İngiltere'nin, gayrimüslimlerin, Müslümanların yaşadığı ülkelerdeki planlarını, emellerini gerçekleştirmek ve yeri gelince bir kukla gibi kullanmak amacıyla İslam ümmetinin açıklarından da istifade ederek geliştirdiği batıl ideolojilerden sadece biridir. Bunlara kapılıp aldananlar başta anne babasından, ailesinden ve toplumundan uzaklaşıp her türlü amaç için kullanılacak biri haline geliyor. Ümmete faydalı birisi yerine potansiyel bir canlı bomba oluyor. Resulullah'ın ashabının ve onları takip eden ehl-i sünnet yoluna bakıyorsun. Bir insan kazanınca onu topluma, ümmete faydalı birisi haline getiriyor. Bunlara bakıyorsun, aralarına katılan kişi tam bir canavara dönüşüyor.
Şimdi arkadaşlar ben kendim eski bir sofiyim.
Yani tabi senelerce bunlar içerisindeydim, bunların medresesinde bulundum, bunların derneklerinde bulundum, bunlarla beraber hizmette koşturduk, iç içeydik yani. Hatta yani ben eve bile gelmiyordum desem yeridir yani hizmeti yaparken. Sürekli orada kalıyordum yani bunları çok iyi bilirim yani. Bunun böyle konuştuğuna bakmayın. Yani bunlar hem ilimsiz, gerçekten çok cahiller. Yani ben kendim iyi tanıyorum. İçiniz rahat olsun. Yani yalan konuşmam. Çünkü yani ben eski bir sofi olmama rağmen, ki daha önce müşriktim yani Müslüman değildim. Eski bir sofi olmama rağmen bunların öne sürdüğü akidevi konular benim fıtratıma çok ters geliyordu. Benim fıtratıma çok ters geliyordu. Sürekli tartışıyorduk. Bir türlü kabullenemiyordum. Sürekli kavga halinde, tartışma halinde sürekli günümüz böyle geçiyordu yani. Allah'a hamdolsun. Allah Azze ve Celle basiretimizi açtı. Kendimize geldik, hak ve hakikati öğrendik. İlim okudukça, kendimizi geliştirdikçe bunların hatalarını daha çok görmeye başlıyoruz. O yüzden kendinizi geliştirin, okuyun, eleştirin, yanlışları görmemezlikten gelmeyin. Akide hafife alınacak bir mesele değildir. İnsanın ahiretini, özellikle insanın ahiretini ilgilendiren bir meseledir. Allah Azze ve Celle cümlemizi yanlışlara sapmaktan muhafaza eylesin.
La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen, Allah'ın ayetlerini inkar etmeyen, şirk koşmayan, namazını kılan, ibadetlerini yerine getiren, Allah'a kul olmaya çalışan birisini bile bu uyduruk ideolojiyle tekfir edip gözünü
Şirk, küfür diyor. Yıllarca ben sizin içinizdeydim. Bir gün derslerinizde şirk, küfür, akide dersleri bu konulara hiç değinmediler. Yani akşama kadar şeyh böyle uçtu bu tarafa, şeyh şöyle yukarı gitti, şeyh yukarıdan aşağı indi. Yani bundan başka bir şey görmedik yani. Allah Azze ve Celle hidayet versin.
kırpmadan öldürecek hale geliyorlar. Ve bunları anlatamıyorsunuz. Yani adam öyle bir kalıplaşıyor ki anlattığınız şey betona, taşa tesir eder, adama etmiyor. Tıkanıyor, cevap veremiyor, yine de hakkı kabul etmiyor.
21 saniye kaldı videonun bitmesine. Neyse bitirelim.
Biz yine de üzerimize düşeni yapmış olalım. Çünkü çok güzel olumlu dönüşler de alıyoruz elhamdülillah. Kendisini içinde bulunduğu ideolojiyi sorgulayanlar da var. Bunlara rast gelip sonra bizim videoları da izleyip onlara kapılmaktan kurtulanlar da var. Elhamdülillah çok fayda hasıl oluyor.
Şimdi arkadaşlar ben ehli sünnet vel cemaat alimlerinden tağutla ilgili bazı nakiller yapacağım. Yani bir 4 sayfa kadar nakiller yapacağım. Video biraz uzun olabilir. Hakkınızı helal edin. Kaynaklarıyla beraber inşallah istifadenize sunacağım. Şimdi başlık olarak tağut nedir? Alimler bu konu hakkında neler söylemişlerdir? Bu kavram hakkında ne yorum yapmışlardır? Hep beraber dinleyelim. İmam Taberi şöyle dedi. Bana göre tağuta verilecek en doğru mana Allah'a Azze ve Celle'ye karşı haddini aşan ve Allah'tan başka kendisine zorla veya gönüllü itaat edip bağlanılarak ibadet edilendir. Kendisine ibadet edilen bu varlık bir insan olabileceği gibi şeytan, put veya herhangi bir şey de olabilir. Taberi tefsirinde geçer. İmam Kurtubi şöyle dedi. Tağut, kahin, şeytan ve sapıklıkta öncü olan kimselerdir. Kurtubi tefsiri cilt 3 sayfa 282. Kurtubi bir başka yerde de şöyle diyor. Tağutu reddedin demek şeytan, kahin, put ve bunlar gibi Allah'tan başka ibadet edilen ve sapıklığa çağıran her şeyi terk edin demektir. Kurtubi tefsiri cilt 9 sayfa 10. İbn-i Teymiye rahimullah şöyle dedi. Tağut faalut kalıbında olup tuğyandan türemiştir. Tuğyan ise haddi aşmaktır. Bu ise zulüm ve haksızlıktır. Allah'tan başka kendisine ibadet edilen kişi eğer buna razıysa tağut olmuştur. Tağutun tarifiyle ilgili burada ibadet edilen nebi ve salih kişileri istisna etmek içindir. Yani onlar hariç. Zira onlar hiçbir şekilde kendilerine ibadet edilmesine razı değillerdir. Bu sebeple onlar tağut olarak isimlendirilmezler. Fakat bu kimselere ibadet eden kimseler reddedilir ve tekfir edilir. Allah Azze ve Celle'ye isyan konusunda hidayet ve hak dinin dışında kitap ve sünnete muhalif olarak kendisine itaat edilip bağlanılan her yol tağuttur. Bu sebeple Allah'ın kitabı dışında hüküm veren ve kendisine muhakeme olunan kişiye tağut ismi verilmiştir. Firavun'a da işte bu sebeple tağut denilmiştir. Fetvalar cilt 28 sayfa 200. İbn-i Kayyım şöyle dedi.
Tağut kendisine ibadet edilme, bağlanılma ve itaat edilme konusunda haddini aşan kul demektir. İnsanların tağutu Allah ve Resulünün kanunlarıyla hükmetmeyen, Allah'tan başka kendisine muhakeme olunan, ibadet edilen ve Allah'ın emrine dayanmaksızın ve Allah'a itaat etmeksizin zatı için tabi olunanlardır. Aynı zamanda bunların şeyhleri de birer tağuttur. İşte alemlerin tağutu bunlardır. Bunları düşünür ve insanların durumuna bakarsan insanların çoğunun Allah'a değil tağutlara ibadet ettiğini, Allah ve Resulünün hükümlerine değil tağutların hükümlerine muhakeme olduğunu, Allah ve Resulüne değil tağuta itaat edip tabi olduklarını görürsün. Allamul Muvakkin cilt 1 sayfa 50. Burada şunu ifade etmeden geçmeyeceğim. İbn Kayyım'ın zamanındaki yani 700 sene önceki insanların çoğu hakkındaki görüşü böyleyse bizim zamanımızın insanlarını görseydi acaba onlar hakkındaki görüşü nasıl olurdu? Gerçekten çok merak ediyoruz. Tahmin bile edemiyoruz yani. İmam Şankiti şöyle dedi. Özet olarak Allah'tan başka ibadet edilen her şey tağuttur. Ve bu konuda en büyük payı şeytan alır. Allah şu ayette buyurduğu gibi: Ey Ademoğlu, ben size şeytana ibadet etmeyin diye bildirmedim mi? Yasin suresi 60. ayet. Elem ehadi ileykum ya beni Adem elle te'budu şeytan innehu lekum aduvun mubin ayeti kerimesi. İmam Abdurrahman el-Batin şöyle dedi. Tağut Allah'tan başka ibadet edilenlerin, sapıklıkta öncü olanların, batıla çağıran ve onu iyi gösterenlerin hepsidir. Aynen bunları ifade ediyor. Allah ve Resulüne zıt olan hükümlerle insanlar arasında hüküm verenler, kahin ve sihirbazlar, sapık ve yalan hikayeler uydurarak insanların mezarlara ibadet etmeye çağıran mezar bekçileri, hizmetçileri ve koruyucuları aynı şekilde birer tağuttur. Bu tağutların aslı ve en büyüğü ise şeytandır. Şeytan en büyük tağuttur. Allah Azze ve Celle daha iyi bilir. Ed-Derarus Saniye cilt 2 sayfa 103. Şeyh Muhammed Hamid el-Fıkhi şöyle dedi. Selef alimlerinin tağut hakkındaki sözlerinden şu anlaşılır. Tağut, Allah'a ibadet etmeyi, dinde ihlaslı olmayı, Allah ve Resulüne itaat etmeyi engelleyerek başka yönlere sevk edendir.
Şu anki beşeri ideolojiler gibi. Bu cin ve insanlardan, şeytanlardan olabileceği gibi ağaç, taş ve başka şeyler de olabilir. İslam şeriatına muhalif kanunlarla hükmetmek, insanın kan, mal ve ırzları konusunda hüküm vermek için konulan bütün kanunlar Allah Azze ve Celle'nin şeriatı olan hadleri kaldıran, faizin, zinanın ve içkinin haramlığını iptal eden bütün beşeri kanunlar tağut kavramına girerler. Zaten böyle kanunların her biri başlı başına birer tağuttur. Aynı şekilde yazan kişinin niyeti ne olursa olsun, ister bilerek yazsın, ister bilmeden yazsın, haktan ve Resulullah'ın aleyhissalatü vesselamın getirdiği şeriattan yüz çevirmek için yazılan her kitap da birer tağuttur. Fethül Mecid kitabında dipnot sayfa 282 Darel Kutubil İlmiye. Süleyman bin Sehman, Süleyman bin Misli bin Sehman bin Hamdan bin Malik bin Amir el-Hatami, Hatem kabilesindendir. Es-Seka köyünde doğmuştur. Sekka, Ebhe'ye bağlı bir köydür. Suudi Arabistan'ın güneyinde bulunan Asir vilayetine bağlıdır. Hicri 1266 yılında doğdu. Meşhur olan hocaları Abdurrahman bin Hasan, Abdüllatif bin Abdurrahman, Hamed bin Atik, Abdullah bin Abdüllatif. Hicri 1331'de kör oldu ve 1349'da vefat etti. Tağut hakkında şöyle dedi. Tağut hüküm tağutu, ibadet tağutu ve itaat ve tabi olma tağutu olmak üzere üç türlüdür. Ed-Derarus Saniye cilt 8 sayfa 272 Mürtedin Hükmü bölümünde geçer. Yazılanların özeti olarak şöyle diyorum. Tağut ibadetle ilgili en basit meselelerde bile olsa Allah'ın dışında rızası sebebiyle kendisine ibadet edilendir. Sevgi, dostluk, düşmanlık, itaat, bağlanma, muhakeme olma, dua, korku, adak, namaz ve uluhiyetle alakalı herhangi bir konuda kendisine ibadet edilen Allah'ın dışındaki her varlık tağuttur. Allah'ın şeriatına muhalif olan bütün kanun ve şeriatların her biri birer tağuttur. Küfür, fesat ve sapıklıkta öncü olan herkes birer tağuttur. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Destek için videoya yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.